Anlatım ben şey, babam balıkçılık yapıyor. Onun kızını diyecektim. Bir tane balıkçı var ya.
Edirne Belediye Başkan Yardımcısı Yaver Tetik, Edirne'ye üç günde metrekareye yüz on kilogram yağış düştüğünü belirterek, altyapı çalışmaları tamamlanan bölgelerde önemli bir sorun yaşanmadığını söyledi.
Bu afatın olacağı bize bir gün öncesinden meteoroloji tarafından duyuruldu. Biz de kriz masasını oluşturduk başkanımızla birlikte. Bu olayda yapacaklarımızı tüm arkadaşlarımızla, yani Fen İşleri, Su Kanal Müdürlüğü, İtfaiye, Ulaşım Müdürlükleriyle bir ortaklaşa toplantı yaptık. Toplantının sonunda eylem planlarımızı hazırladık ve yağışın gelmesini bekledik. Gerçekten üç gün içerisinde kırk sekiz saatte yaklaşık yüz on kilogram metrekareye yağış düştü. Bundan önceki yıllarda bu şekil yağışlarda gerçekten yeni yerleşim, işte Kocasinan, Fatih mahalleleri, Şükrüpaşa mahalleleri, buralarda bu yağışlardan dolayı kötü koşullarda, kötü şartlarda sıkıntılar yaşanmıştı. Sel baskınları, su baskınları olmuştu. Biz iki bin on dokuz yılı Aralık ayında altyapı işine e, ihalesini verdikten sonra başladığımız altyapı ile ilgili yağmur toplama hattımızın yaklaşık şu an itibariyle yüzde ellisini tamamlamış bulunduk. Bu yüzde ellilik bölüm biraz önce bahsetmiş olduğum daha önceleri sık sık sel baskınları yaşanan bölgelerdeki kısımlardan başlamıştık, yaptık. Burada sistemin bu yağışla birlikte çalıştığını gördük. Diğer bölgelerimizde de yine çalışmalarımız devam etti. Ama ilerleyen dönemlerde, yani bundan sonraki bahar döneminde o ulaşamadığımız bölgelere de bu yağmur suyu ve pis su dediğimiz atık suyun hatlarının e, imalatlarına başlayacağız. E, yakın zamanda da, yani bir yıllık bir süre içerisinde de o bölgedeki insanlarımızın mağduriyetini bu şekilde karşılamış olacağız.
Edirne Belediye Başkan Yardımcısı Yaver Tetik, yoğun yağışta özellikle İstasyon Mahallesi'nde bazı evleri su bastığını belirterek hasar tespit çalışması yapıldığını, mağduriyetlerin giderileceğini kaydetti.
Yağışların başlamasıyla birlikte tüm ekiplerimiz de şehrin çeşitli yerlerinde zarar görmüş olan bölgelere ulaştı. Tabii yağış bittikten sonra bazı binalarda, bodrum katlarında, düşük zeminlerde su baskınları oldu. Sular çekildikten sonra hasar tespit çalışmalarına başladık. Gün itibariyle dün, bugün arkadaşlarımız hasar tespit çalışmalarını yapıyorlar. Gerekli mağduriyetleri vatandaşlarımızın encümene gidecek olan raporlarla bu şekilde sorunlarını çözmüş olacağız.